Evet, güzel malzemelerimiz var bugün tezgahın üzerinde. Bizim köyde ismi sulu köfte. Başka yörelerde bilmiyorum, yapılıyor, ismi değişiyor. Malzemelerimi sayıyorum. Bir avuç pirinç, avuçla ölçtüm. Burada kimyonum, nanem, karabiberim, toz biberim, kıymam. Kıymamın yarısını yemeğime, yarısını da çorbaya kullanacağım. Yumurtam, soğanım. Soğanlar çok ufak diye iki tane koyacağım. Tuzum, unum ve sıvı yağım. Sıvı yağı unutmuşum çıkarmayı. Onu da çıkaralım buraya. Hazır olsun. Evet, tüm malzemelerimiz bu kadar sulu köftemiz için. İlk baş ne yapıyoruz? Pirincimizi katıyoruz, soğanımızı rendeliyoruz, yumurtayı, baharatları hepsinden koyuyorum. Biraz sıvı yağ, tuzunu ve aldığı kadar un, çok sert olmayacak şekilde köfteler yapıyoruz. Burada da yemeği. Soğanlarımı rendeledim. Yani orta boy bir tane soğan yeter. Benim çok ufak, iki tane rendeledim. Bir yumurta kırdım ve bir avuç pirincimi koyuyorum. Kıyma koyuyorum. Kıymanın da yarısını koyuyorum. Yarısını da şöyle çorbaya koyacağım. Az bir kıyma yani koyuyoruz. Evet. Tuzunu koyuyoruz. Kimyon koyuyorum. Nanesini koyuyorum. Karabiber koyuyorum. Ve toz biber koyuyorum. Ve sıvı yağ biraz katıyorum. Yağlı olsun köftelerimiz. Tüm malzemelerimi karıştırıyorum ve unla güzelce köfteler haline getiriyoruz. Daha kıyma salmamış kendini. Evet, yemeğimin iç harcı hazırlandı. Ununu ilave edeceğim. Burada da suyunu yapıyoruz yemeğimizin. Sulu köftemizin. Sıvı yağ katıyorum. Salçasını katacağım. Biraz toz biberi. Toz biberi size kalmış. İster katın ister katmayın. Benim salçam az. Ondan toz biberi ilavesi yapacağım. Normalde koymayabilirsiniz yani. Şöyle salçayı koyuyoruz. Ve kavuruyoruz.
Ve toz biberini veriyorum. Kırmızı olsun hem yemeğim şöyle. Ve suyunu veriyorum. Biraz daha ilave edeceğim. Toz biberini, salça gözüme çok az geldi. Çok da yapacağım. Ve suyunu katıyorum. Kaynattığım suyu katıyorum. Tabii bu saat biraz daha su ilavesi yapacağım ve kaynamaya bırakacağım. Evet. Su ilavesini tekrar yaptım. Köftelere de tuz attığım için şöyle kadar yeter. Sulu köftenin iç harcına un katıyorum. Böyle iki kaşık kadar. Az sonra ilavesini yapacağız. Çok da şey olmasın, sert olmasın yani, fazla da sert yapmak istemediğimiz için un da fazla ilave et. üç kaşık daha un ilavesi yaptım. iki de ötede beş kaşık un oldu ve kıvamını almaya başladı artık köfteleri. Buraya da tepsime un koydum. Elimi unlayıp köftelerimi yapmaya başlıyorum. Köftelerimizin kıvamı bu. Fazla öyle koyu da değil yani. Sert de değil. Cıvık da değil. Şu şekilde yapıp buraya atıyoruz ve köftelerimiz şöyle yuvarladığımız zaman köfteler oluyor. Aynen böyle. Fazla da unlamamıza gerek yok. Şu şekil yaptığımız zaman burada tepside böyle yapıyoruz ve köftelerimiz oluyor. Tekrar gösteriyorum. Şöyle biraz koparıyorum ve buraya atıyorum. Bunun içine tabii ki. Evet, köftelerim böyle olacak hepsi. Evet, köftelerim oldu. Tepsime un koydum. Kopardım, şöyle hafif yuvarladım ve köftelerimi şöyle sallayarak mis gibi oldu. Burada sosu da kaynıyor yemeğimin, yani suyu kaynıyor. Köfteleri salabiliriz. Tabii onları da birden salarsak her tarafı batar. Onun için birden salmayalım. Şöyle bunu kullanalım. Bismillah diyerek alalım. Yumuşak yaptım köfteleri. Sertleşmesin daha fazla diye fazla un kullanmak istemedim.
Daha böyle dokunurken dağılıyor. Fazla ufak yapmanıza gerek yok. Sonuçta yemek olacak. Sulu köfte. Ben bunu birden salsam nasıl olur acaba? Burada kapatacağım. Tepsiyle yavaş yavaş dökeceğim. Onu da çekemeyeceğim. Böyle biraz koyalım. Siz de görün. Geri kalanını ben birden vereceğim. Böyle çok vaktimi alacak. Köftelerimi suya saldım ve şöyle bakıyorum. Hiç dağılma yok. Misler gibi oluyorlar. Evet, suyuna da naneyi katıyoruz. Evet, tezgahımın üzerinde güzel hazırlıklar var. Sizlerle şöyle bizim köye ait mi diyelim, Trakya'nın her yöresine mi ait diyelim, domates çorbası diyoruz biz. Üç tane domates, acı biberlerim, biri tatlı, ikisi acı, soğanım, malzemeleri, bir yumurta terbiyesi için, yumurta sarısı, yoğurt terbiyesini yapmak için un ve pirinç. İki kaşık da pirincim var. Salçam, tuzum, toz biberim. Soğanlarımı rendeleyerek başlıyorum çorbamın yapımına. Evet, domates çorbam için soğanlarımı rendeledim. Acı biberlerimi de doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum, kavuruyorum. Evet, çorbamın kıymasını da verdim. Güzelce kavurdum. Evet, sırayla hepsini veriyoruz. Şimdi salçasını veriyorum. Bir kaşık salça. Acılı da olursa güzel oluyor bu çorba. Ve ben çok az da toz biber katacağım. Salçam az. Biraz renkli olsun. Beyaz, beyaz yemekleri benim çocuklarım, eşim sevmiyor. Evet, şöyle toz biberleri de kavurdum. Ve tabii ki domatesini veriyorum. Üç tane domates rendeledim.
Güzelce sosu kaynasın ve tuzunu verelim. Tuzuyla lezzetli olsun. Evet. Tuzunu da verdim. Ve ocağın altını biraz daha açtım. Sosum güzelce birbirine lezzetlenecek. Daha sonra kaynattığım suyumu ilave edeceğim. Aşama aşama tüm çorbanın tarifini sizlerle paylaşacağım. Mügeciğim istemişti çorba tarifi. Bu da ona gelsin. Mügeciğime gelsin. Çorbamın sosu şöyle misler gibi pişiyor. Kıyması, domatesi, biberi, soğanı lezzetleniyor. Hemen suyunu vermiyoruz. Suyunu verirsek lezzeti kaçar hemen. Biraz şöyle birbirlerine özleşsin. Tatlar birbirine girsin. Çorbamız daha da güzel olsun. Sosum yeterince kaynadı. Suyunu veriyorum. Biraz daha su ilavesi yapacağım. Bu saat. Sulu köftemi kontrol ediyorum. Evet, iç köftelerinde dağılma yok. Tadı, tuzu hepsi yerinde. Yumuşacık olmuş köftelerim de sertleşmemiş. En son ne yapıyoruz? İki kaşık yoğurt. Çok az da un ilavesi yapıyorum. Benim yemeğim kıvam almış zaten. Fazla una gerek yok. Şöyle yemeğim için bir şeker kaşığı un, iki kaşık da yoğurt koydum. Çok az da su ilavesi yapacağım. Yemeğime katacağım. Yemeğim sonlanıyor artık. Evet, yoğurdumla unuma çok az su, ko- su koydum. Böyle tekrar karıştırıyorum. Kıvamını açıyorum. Bu çorbamın tarifi de anneciğimden geliyor sizlere.
Annem çok yapar bunu. Evde hiçbir şeyiniz yoksa, bir avuç pirinciniz varsa bu çorba olur yani. Kıyma olsa da olur, olmasa da olur yani. Sulu köfte diyoruz. Ama topal piliç, daha önceki ismi yani nenelerden gelen ismi topal piliç. Onu niye derler bilmem. Evet. Güzelce eridi. Ve buradan suyundan alıyorum. Biraz kesilmesini engellemek için katıyorum. Şöyle biraz alalım. Başka kepçe alsaydık keşke. Bunun olmayacak. Evet. Şöyle suyundan alıyorum ve katıyorum. Güzelce çırpıyoruz. Yoğurdumuz kesilmesin. Bu biraz rengini beyazlatacak ama olsun. Tadı önemli. Bunda dediğim zaman Neşkom geliyor aklıma. Görüntü önemli değil, tat önemli diyorum bazen güzel olmadığı zaman da. Eminim öyledir anneciğim diyor bana. Gülüyor. Neşkom'u da anmış olduk. Evet. Yemeğimin sosu da hazır ve veriyorum. Tek elle hem verip hem karıştıramayacağım için burada kapatıyorum. Evet, yemeğimin sosunu da verdim. Şöyle bir iki kaşım taşım diyelim. Karıştıralım. Evet, yemeğimin sonuna geldik. Sosuyla da kaynadı. Ocağım biraz battı. Çünkü burada da domates çorbam var kıymalı. O biraz kaynaması gerekiyor pirinçten önce. Soğanları pişsin. Şöyle güzel güzel. Daha sonra pirincini vereceğim. En sonda yumurta, yoğurt, un terbiyesini yapacağım çorbamın. İki lezzet bir arada. Ardından da bir tencere ufak makarna yapacağım. Oğlum makarnayı seviyor. Yemeklerimi sonlandıracağım. Ve tabii en sonunda şu ocağı mis gibi sileceğim. Ortalık fena battı. Evet, yemeğim olmuştur. Terbiyesiyle de pişti. Artık kapatabilirim. Ocağı kapağını da kapatalım. Çorbamın domatesi, soğanı, kıyması yeterince kaynadı. Pirincini katıyorum. İki kaşık pirinç yıkadım.
Pirincini de verdim. Şöyle karıştıralım. Pirinciyle de kaynasın. Daha sonra terbiyesini yapalım. Yumurta sarısı, yoğurt, un terbiyesinde. Çorbamın pirincini verdim. Şöyle karıştırıyoruz. Pirinçler yapışmasın. Bu arada ben de terbiyesini yapıyorum. Yoğurt, yumurta sarısı. Şöyle üç kaşık tavuğun koydum. Biraz da su koyacağım terbiyeye. Şöyle açalım. Arıtıcımızdan alalım suyumuzu. Yeterli. Şöyle eritelim bakalım. Mis gibi de sosu olsun, terbiyesi olsun çorbamızın. Çorbam pirinciyle de kaynıyor. Burada da terbiyesi bayağı bir oldu. Pürüzsüz bir kıvama getiriyoruz. İster süzerek ister süzmeyerek ilave edebilirsiniz. Tabi çorbadan yine alarak birden vermiyoruz terbiyeyi içine buna katarak. Evet, çorbamın suyundan alıyorum. Böyle terbiyeme katıyorum. Birden katmıyoruz dediğim gibi kesilme yapmasın. Böyle büyük bir kapta yaparsanız daha kolay olur işiniz. Tabii benim çorbalar, yemekler çok olduğu için ben büyük tencerelerimde yapıyorum. Bu üç kiloluk mesela. Daha ufağını yapamam. Normalde çorbamın sosunu da ilave ettim. Hiç süzmedim çünkü çok güzel karıştırdım. Pürüzsüz bir kıvama getirdim. Ve gördüğünüz gibi rengi değişiyor tabii çorbanın. Un yumurta girince ama lezzeti artıyor. Lezzet süper oluyor. Evet, çorbam da pişti. Terbiyesiyle de bir güzel kaynadı. Harika bir çorba. Mis mis. Evet, yemeklerim oldu. Yanına da şöyle biraz makarna salalım. Onun için suyumu koydum, kaynıyor. Makarnamı da çıkardım. Şöyle. Makarnamızı da yapalım. Menümüzü tamamlayalım.
Makarnam kaynıyor. Şöyle bir on dakika kaynadı mı yeter. Evet, makarnam da pişti. Makarnamı şöyle bir hemen suya tutuyorum. Bu kadar yeterli. Yapışmasını engelliyorum. Vitamini gidiyor diyorsunuz ama yapacak bir şey yok. Öyle de oğlum sevmiyor. Burada da yağı kızdırıyorum. Makarnamı ilave edeceğim ve menümü tamamlayacağım. Sarımsaklı yoğurtla da yapabiliriz. Öyle de peynirle de güzel oluyor. Hemen yiyeceğimiz zaman yıkamıyorum genelde. Ama biraz bekleyeceği zaman yıkıyorum çok az bir suyla. O zaman lapalaşmayı engelliyoruz. Makarnamız yarına bile kalsa bir şey olmuyor. Yağım da kızsın. Makarnamı vereyim ve menüyü bitirelim. Daha sonra da oğlumla işimi beklerken bir Nescafe keyfi yaparım. Sabah içtik. Bir tane de şimdi içebilirim. Evet. Yağ kızsın diye bekliyorum. Çiğ yağ da koymak istemiyorum. Burada da yemeklerim, sulu köftem, çorba. Hepsini birden şimdi videosunu da çekeceğim. Son videomu da yapacağım. Sizlerle paylaşacağım. Yağım kızdı. Artık verebilirim. Şöyle. Bak, biraz gene bile fazla kaynamış sanki makarna. Daha diri oldum, daha güzel oluyor. İşim çıktı gittim. Bıraktım makarnayı. Birkaç dakika gecikmişik. Evet. Makarnam da oldu. Şöyle koyalım yemeklerimizin yanına. Kapağını da kapatalım. Evet. Menüm bitti bu geceki yemeğim. Burada da tavamı, bunu elde yıkıyorum. Makineye koymuyorum çünkü makinede bunlar kararma yapıyor. E, ortalığı toplayalım. Servislerini yapalım. Yemeklerim oldu. Masamı hazırladım. Burada domates çorbam acılı, kıymalı mis gibi. Burada sulu köftem. Şahane lokum gibi olmuş köfteleri. Burada da makarnam peynirli. Yanına da şöyle bir ayran yaptım.
Misler harika oldu. Hepsi birbirinden lezzetli. Ve misin evinde her zamanki gibi misler pişmeye devam ediyor. Çorbamın kıvamını gösteriyorum sizlere. Harika kıymalı mis gibi çorba. Hmm, süper. Burada da köftelerimin kıvamını gösteriyorum. Yumuşacık. Bakın içinde göstereyim köftelerimi. Şöyle daha dokunduğunuz gibi dağılıyor. Harika köftelerim oldu. Onda tadımını yapıyorum. Süper. Ve tabii ki makarnam. Makarnam da harika oldu. Şöyle alıyoruz. Süper. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun diyorum. Bizlere de afiyet olsun.